On numara. Gıcır gıcır ambalajında. O parayı da vermem. Ha başka yerden varsa gel birlikte alalım.
Oğlum misafirin üstüne kapımı kapatın lan.
Kalk lan.
Abi benim suçum yok. Patron dedi kimseye kapıyı açma diye.
Biz kimse miyiz lan göt?
Yürü lan.
Selamünaleyküm Gökhan abinin selamını getirdik.
Selam Allah'ın selamı. Niye lan almıyorsun göt?
Kardeş bunlar selamdan sabahtan ne anlar amına koyayım?
Gökhan abi derdimi anlatamadım. Bir de gidin siz anlatın dedi.
Bizden ne istiyorsunuz? Biz de ekmeğimizin peşindeyiz.
Biz de ekmeğinde istiyor baba. Ama vergini vermezsen memleket kalkınır mı?
Kalkınmaz abi.
Sokağın da hakkını vereceksin ha. Vermezsen insanlar seni sevmez. Kötü olursun.
Sen bizi kolla, biz seni kollarız. Yoksa seni burada barındırmazlar. Anlıyor musun?
Anladım.
Ha şöyle tatlı dil yılanı nasıl deliğinden çıkardı? Bir de direkt sıkak diyordum baba.
Oğlum getirdiğim malın parasının yarısı bizim lan. Anladın mı?
Tamam. Okutturayım. Yarısını vereceğim.
Sana üç gün müddet. Sonrasında buradayız ha baba.
Geç lan sen de şöyle amına koyayım. Hadi gidelim.
Hadi ya. Hadi. Hem tırsır hem inatlaşır amına koyayım.
Bak hele benim cezasını yattım. Kamil'i de gelin koparak.
Koparak baba.
Geç abi. Lan oğlum adamı öldürtün parasını niye vermiyorsun lan? Biz senden mal alsak parasını vermesek olur mu?
Vallahi param yok.
İyi valla. Size börek bize çörek. Sıkın mı lan Cengo?
Yapmayın. Çoluğum çocuğum var benim.
Öldürttüğün anamın da çocukları vardı. Ama affetmedim. Seni niye affedim ki? Kaşmer seni.
Bence gidip herkese söyleyek amına koyayım. Adamı vurdurtup parasını vermedi diye. Rezil olsun ibine.
Sen zaten cezasını yatmadın mı baba öldürdüğün adamın?
Yattım baba.
Ee, git söyle o zaman polise. Aynı suçtan iki kere yatacak halin yok ya. Beni bu ibne azmettirdi diye. Çeksin cezasını göt.
Yapmayın. Ne isterseniz vereceğim, tamam. Yeter ki bırakın beni.
Ne istersek mi? Güzel ha.
Yakışır abime.
Eyvallah hepimize yakışır. Kardeş.
Otomatikmiş ha.
Dört çarpı dört ha.
Al baba sür. Görüşürüz bebeğim.